Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Parti'ye geçmesinden dolayı Aydın vatandaşlarının tepkisi giderek büyüyor.
Hayatımda iki dönem milletvekilliği için, üç dönemde belediye başkanlığı için Çerçioğlu'nu destekledim. Aydın'ın 750 köyünü gezdim. Hakkımı helal etmiyorum.
Ha, ben de istiyorum.
Zehir zukkum olsun.
Altı çoluğundan, çocuğundan, kendi canına, kocasından çıksın. Ramazan azdı getim ona oy verdim. Sandık başındaydım. İki milletvekili, dört belediye başkanı gitti AK Parti'ye geçti. Hiçbir şey eksik değil. Özlem Çerçi kötü. Madem ceza varsa erkeksin git o cezaevindekiler yatan gibi yat cezaevinde borcun varsa, harcı varsa. Ben serbest geziyorum. Devletin beni suçlu bilmiyor ki. Suçlu olsa götür atar cezaevine. Ama bizi sattı. Dört tane belediye başkanı oy vermişim, iki de şey. Milletvekiline. Zahir zıkkım olsun, burnundan gelsin, çoluğundan çocuğundan çıksın onun. Türkiye'de kıymeti kalmadı bunun. Ben o yer olsam istifa eder çekir giderim.
Aydın'da Büyükşehir'in belediye başkanının yaptığı hata eksik şu an. Benim CHP'ye verdiğim oyla AK Parti'ye geçmekle büyük bir hata yaptı. Bu eksiklik.
Aydın'da eksiğimiz var ya.
Nelerdir?
Mesela bulvardaki daireler eski. Yıkılıp yeni yapılması lazım. Bunların önüne geçmesi lazım devletin. Mesela Cumhurbaşkanımız bu esnafın önüne geçmesi lazım. Esnaf bir suyu 2-3 lira markette, sivilde 20, 25 lira 30 lira satıyor kafeler. Günah bu millete ya. Valla değişmesi lazım Aydın ya. Altyapı, ondan sonra bulvar eski, eski binalar var. Karşımızdaki eski. Bunların yeni yapılması lazım.
Söyledim diye Özlem Çerçioğlu'nun adamlarından dayak yedim ya.
Neden dayak yedin?
Seçim vakti sordular bunu. Ben dedim Aydın'ın en büyük sorunu ne dediler? Altyapı sorunlarıyla çevre sorunları dedim. Özlem Çerçioğlu'nun adamları 17 Mart'ta bana tekme tokat pazar yerinde dayak attılar. Polat Bora Mersin denen adam savcılık aşamasında örtbas etti olayı. Başka ne oldu? Başka bir şey ne oldu? Ondan sonra benim söylediğim haklı çıktı. Bak Özlem Çerçioğlu'nun 15 senedir Aydın'ı yönettiğini, 15 senedir Aydın'ın hiçbir sorunu çözmediğini, kazandığı paraları, su faturalarından kazandığı haksız kazancı kendi reklam ve şeylerini harcadığını söyledim. Paralı gazetecilerin reklamlarını harcadığını söyledim. İlk fırsatta da AKP'yi ilk fırsatta da partisinin ihanet edeceğini dile getirmeye çalıştım. İnsanları uyardım ama dinleyen olmadı. Ne oldu? Ben haklı çıktım.
Peki şimdi bu saatten sonra ne olur?
Ha?
Bu saatten sonra.
Bu saatten sonra şöyle söyleyeyim. Hani siz soruyorsunuz ya medyada. Özlem Çerçioğlu'nun parti değiştirmesini nasıl karşılıyorsunuz diye. Ben diyorum CHP'nin gözü aydın. Bir beladan kurtuldu. AKP'yi Allah kurtarsın. Artık kurtulabilirse kurtulsun. CHP'nin kurtulması 23 sene sürdü.
Bu saatten sonra ne olacak? Çerçioğlu sanık olarak yargılandı. 15 davadan kurtulmak için CHP'ye, AKP'ye geçti. İşi bitince onları da satacak. AKP'li seçmeni de satacak. Olay bu kadar basit. Bu kadının ideolojisi, particiliği falan yok. Bu kadının tek çıkarı kendi cebi. Tek çıkarı kendi cebi. İlk fırsatta şu anda sığındığı limanı da satacak. Bunu burada AKP'li seçmene de söylüyorum. Bu kadına fazla güvenmesinler. Milletvekili veya belediye başkanı adayı olursa bu kadına vermesinler. O çünkü bu kadının particiliği, Aydın sevdası falan yok. Bu Aydın kadının tek sevdası para. Bu kadar basit. Bunu artık bütün Aydın biliyor. Herkes gördü. Ben bunu dile getirdim diye dayak yedim. Kadın, ben herkes diyordu ona. Topuklu Efe diyordu. Ben onun ne mal olduğunu bileceğim için ben ona topuklu mafya diyordum. Halen de diyorum yani. Allah AKP'ye yardımcı olsun diyeyim. Başka ne diyeyim? Başlarına bir bela aldılar.